İftara artık dakikalar kaldı. Birkaç dakika içerisinde ezanı Muhammedi okuyacak ve haremde, Beytullah'ta, Rabbimin evinde ilk oruçlarımızı, 2023 yılının ilk oruçlarımızı açacağız, iftar edeceğiz. Bizi burada ağırlayan, misafir eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ona ne kadar şükretsek azdır. Şu anda metafta da büyük bir heyecan var. Kardeşlerimiz bir yandan dağıtılan hurmalıklardan, hurmalardan, iftarlıklardan almaya çalışıyorlar. Bir yandan da geri planda çöküp zemzem bidonlarının önünde iftarlarını zemzemle açmak için bardak bardak zemzem alıyorlar. Evet, bir yandan da tavaf devam ediyor. Güvenlik görevlileri de burada durmayın, tavaf devam ediyor dediler az önce. İftarın yakın olduğunu söyledim. Bakalım birkaç dakika.
Evet, iftarlarımızı açtık. Elhamdülillah. Bugünümüze binlerce şükürler olsun. Rabbim inşallah sizlere de bu mekanda iftar ettirmeyi nasip eyler. Birçoğunuz arzu ediyor, dua buyuruyor. Rabbimden kendilerini bu mekanda misafir etmesini istiyor. Rabbim onların gönüllerinde olan haklarını hayırlı eylesin, dualarına icabet eylesin inşallah. Şu sıkıntılı anımızda iftar saatinde ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu sıkıntıları bir an önce Rabbim yoluna koysun, kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. İmtihanımızı kendi rızasına uygun eylesin inşallah. Bunlar birer imtihandır. Rabbim kaldırabileceğimiz güçte ve kuvvette imtihanlarla bizi karşı karşıya bıraksın. Ve bizlere karşı bizi bu belalara ve sıkıntılara karşı sabrı cemil ihsan eylesin. İftarlar açıldı. Yavaş yavaş tavaf devam ediyor. Ezan-ı Muhammed'i bekliyoruz. Ardından hep birlikte akşam namazını eda edeceğiz ve tavafımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya Rabbi evlerimize huzur ve saadet ihsan eyle. Sen görüp gözetensin, kullarının hallerini en iyi görensin, işitensin, bilensin, duyansın. Ya Rabbi senin evinde sana sığınıyoruz, senden yardım diliyoruz. İçinde bulunduğumuz sıkıntılardan bizleri bir an önce kurtar, bizlerin gönüllerine ferahlıklar ihsan eyle.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bir şey olmaz ya.
الله أكبر، الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ramazan'da umre yapanların çokluğundan dolayı zemin kattaki say alanı dolduğu için geri kalan umrecileri birinci kattaki veya ikinci kattaki say alanına çıkartıyorlar. En bodrum katta Babüsselam'dan girişteki say alanı hala kapalı. O alanda say yapılamıyor. Rampayla hemen tavaftan sonra sağ tarafa dönüp rampayla çıktığımız say alanı ise kapasitesi doluncaya kadar açık kalıyor. Kapasitesi dolduktan sonra umreciler say yapmak üzere üst katlara doğru yönlendiriliyorlar. Say alanı biliyorsunuz. Babüsselam katını sayarsak 1, 2, 3, 4 kat üst üste say alanı var. Dolayısıyla yoğunluğa göre harem idaresi katları hemen açıyor. Hemen bakın şu üst katta balkon gibi bir bölüm var. Her kat içerisinde de daha önce söyledim. Engelli kardeşlerimizin tavaf ve say ibadetlerini sağlıklı bir şekilde diğer insanlara engel olmadan kendi alanlarında yapabilmeleri için de bir asma kat söz konusu. Bütün katlarda bu asma kat var. Baktığınız zaman 6 ya da 8 kata denk geliyor say alanındaki bu kat dizilişi. Şu an yoğun bir umreci olduğu için bolca da umre yapan var. Dolayısıyla pervaneler bile yetersiz kalıyor. Biliyorsunuz bu alanda girdiğiniz zaman tavaf alanından tavafı bitirip de terli bir şekilde say alanına geldiğiniz zaman bu alan biraz buz kesiyordu. Pervaneler bu zemini ve yüzeyi soğutuyordu. Ama şu an ortam çok kalabalık olduğu için pervaneler sadece önünden geçerken hafif bir serinlik verebiliyor. Onun dışında ortam gayet sıcak. Gün içerisinde Mekke'de yoğun bir sıcak varken, 30'lu dereceleri aşan bir sıcaklık varken gece saatlerinde hava serinliyor. 20'li derecelere kadar düşüyor. Dün akşam çatıda çok rahat bir şekilde teravih namazını kıldık. Bugün de inşallah ibadetimizi bitirdikten sonra, umre ibadetimizi bitirdikten sonra müsait bir yerde, muhtemelen yine çatı katı olacaktır. Çünkü çatıya daha yakınız. Orada ibadetimizi gerçekleştireceğiz.